yüz liraya hiçbir şey alamıyoruz. Yani bin her şeyi alsan desen yani bin beş yüz lira cebinden çıkar. Ama alamıyoruz. Millet bir meyvenin birini alıyorsak diğerini bırakıyoruz. Öbürünü bırakıyoruz. AK Parti'nin ayıbı yani, devletin ayıbı. Ne de emekliler sefil. Sefil açlıktan nefesimiz kokuyor yani. Hani emekliler yılıymış ya. Hani nerede emekliler yılı? Ben emekliler yılını göremiyorum. Var mı? Emekliler yılı diyorlar. Emekliler ne açlıktan nefesimiz kokuyor.
Hele dur ben de konuşayım. Yeter sana.
Yani bu AK Parti gitsin.
Niye?
Gitsin istemiyorum.
Nereye gidiyorsun?
İstemiyorum gitsin. AK Parti'nin gitmesi, gitmesini istiyorum.
Nereye gidersin?
İnşallah bu seçimlerde de gider. Yani son yani.
İnşallah.
Vallahi ne de üç, ne de iki sefer seçimde AK Parti'ye verdim. Boyumun ölçüsünü de aldım, çok güzel. Ama bundan sonraki şeylerde C H P'liyim. İnşallah ne de C H P'den biri gelir. Evet, gelir.
İmamoğlu'na da verdi.
Gelecek. İmamoğlu'na da verdim. Evet. Evet, İmamoğlu'na da verdim. Seviyorum da İmamoğlu'nu da. Ankara'daki Büyükşehir Belediyesi'ni de seviyorum. İmamoğlu'yu da seviyorum. İnşallah C H P gelir. Yani inşallah C H P gelir. Üç günde oruç tutacağım. İnşallah gelir. Avrupa'daki emekliler burada tatil yapıyor ama Türkiye'deki emekliler memleketine gidemiyor. Gidebiliyor mu? Gidemiyoruz yani. Gözümüzü boyamış AK Parti. Keşke vermeseydim. E, vicdan azabı duyuyorum. Vicdan azabı duyuyorum.
Neyse konuştum ben.
Vicdan azabı diyor. Ben hayır, ben AK Partili, AK Partilisin sen diyaloğa girmek istemiyorum. Bu benim demokrasi hakkım. Ne, duygularımı, düşüncelerimi söylemeye hakkım var benim. Devletin bu kimliği verdiyse yani ben de duygularımı söylemeye hakkım var. Kimse benim ya düşüncelerimi yargılayamaz. Yargılayamaz. AK Parti'nin gitmesini istiyorum.